Kaplı bir vadide Lina adında genç ve zarif bir ceylan yaşarmış. Lina sürüsünün en sessiz, en çekingen olanıymış. Diğer ceylanlar koşup zıplarken o genellikle kenarda kalır, onları izlemekle yetinirmiş. Ama Lina'nın çok özel bir yeteneği varmış. Çok iyi gözlem yapar ve en küçük detayları fark edermiş. Ne zaman yağmur yaklaşsa ilk o hisseder, ne zaman bir tehlike gelse ilk o fark edermiş. Bir gün ormanda büyük bir kuraklık başlamış. Dereler kurumuş, göletler çamur olmuş. Sürünün yaşlı lideri yönünü kaybetmiş ve artık nereden su bulunacağını bilemez olmuş. Herkes panik içindeyken Lina usulca konuşmuş. "Ben göç eden kuşları izledim. Hep aynı yönde uçuyorlar. Belki orada su vardır." Başta kimse onu dinlememiş. "Sen mi göstereceksin yolu?" demiş biri. "Sen hep sessizdin, şimdi mi cesur oldun?" demiş bir başkası. Ama Lina yılmamış. Kendi başına yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Nihayet yemyeşil bir açıklığa varmış. Ortasında da serin sularla dolu bir gölet parlıyormuş. Hemen geri dönüp sürüyü çağırmış. Hepsi birlikte yeni su kaynağına taşınmışlar. O günden sonra Lina'ya herkes saygı duymuş. Ve sürü lideri şöyle demiş: "Gerçek cesaret çok konuşmakta değil, doğru zamanda doğru şeyi yapmaktadır. Sessiz olmak zayıflık değildir. Bazen en sessiz olanlar en dikkatli olanlardır. Cesaret herkesin cesaret edemediğini yapmaktır."